Herkese merhaba. Yurt dışı tarafta çok fazla haber akışının olmadığı ve yön bulmakta zorlandığımız bir haftayı geride bıraktık. Endeks 97.700, 101 gibi dar bir bantta işlem gördü. 100 bin üstünü test etmesine rağmen piyasadan hala yabancı satışının devam etmesi ve bankalara hala ilgi olmaması yüzünden kalıcı bir hareket olmadı ne yazık ki. İçinde bulunduğumuz dönemde endeksin yukarı hareketindeki en önemli engel aslında piyasada devam eden yabancı satışı. Bir diğeri de piyasaya gelen yeni yerli oyuncuların ana tahtalar ve bankalar yerine daha çok yan tahtalara ve görece küçük şirketlerde alım yapmaları. Yabancının ana tahtalarda satış yaptığı mevcut durumda bu alışlar endeksi yukarı taşımaya veya belirli seviyelerde tutmaya ne yazık ki yeterli olmuyor. Yabancı oranı gördüğünüz gibi 2005 seviyesindeki 55 yere gelmiş durumda. 100 bin üstü kalıcı olması için endeksin bankaların ve yabancıların önderliğinde piyasada bir alım iştahı oluşması lazım. Aksi takdirde yabancı satışın devam ettiği bir ortamda 105 bin, 110 bin hareketini yapmamız oldukça zor. Günlük yabancı oranları tablosu raporumuzdan da piyasanın yabancı oranı takip edebilirsiniz. Yine günlük, haftalık, aylık değişimlere göre hisseler, piyasanın yabancı oranı, her hissenin tek tek yabancı değerinin gösterildiği tablo ve son X gündür artan, sürekli arka arkaya 10 gündür, 5 gündür, 4 gündür yabancı oranı artan veya son 10 gündür, 9 gündür, 8 gündür sürekli arka arkaya yabancı oranı düşen hisseler size hisse seçiminde yardımcı olabilir diye düşünüyoruz. Tekrar piyasaya dönecek olursak haftalık bazda tüm gelişmiş ülke borsalarının dolar bazında en az 2 ile 5 arasında değer kaybı yaşadığını görüyoruz. Biz bu dönemde dolar bazında %5'e yakın değer kazandık. Tabii bunda Türk lirasının da tekrar 6.90'lara gelmesinin payı büyük. S&P endeksi de gördüğünüz gibi 3 günlük satış dalgasının ardından Perşembe günü kayıplarının bir kısmını geri alarak kapattı. Cuma günü de hafif de olsa toparlanma eğilimi devam etti. Dönüşe bakacak olursak iki kere 200 günlük seviyesine ortalamasına yaklaşmasına rağmen henüz üstüne atmayı başaramadı S&P endeksi. Teknik anlamda 100 ve 200 günlük ortalamalar bu haftada gündemdeki yerini koruyacaktır. 2990 seviyesi önemli direnç. Burası takip edilmeli. Böyle bir durumda buranın üzerine atması durumunda bizim tarafta da alım iştahı gelişebilir. Diğer gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırmalı baktığımız zaman son bir ay zarfında endekse paralel bir görüntü çizdiğimizi söyleyebiliriz. Aradaki fark %1 bile değil. MSCI gelişmekte olan ülkeler endeksi ile Türkiye endeksi arasındaki fark. Tabii az önceki fotoğrafta bu haftaki %5'lik pozitif ayrışmanın sayesinde ortaya çıktı. Cuma'dan Cuma'ya baktığımızda diğer gelişmekte olan ülkelere göre yaklaşık %5 daha iyi performans göstermiş durumdayız. Turuncu olan Türkiye endeksi, beyaz olan MSCI gelişmekte olan ülkeler endeksi.
Kar dönemindeyiz zaten bildiğiniz gibi. Kar rakamları gelmeye devam ediyor. Gelen kar rakamlarına topluca baktığımızda ilk çeyrekte net kar anlamında %25'lik bir düşüş söz konusu. Operasyonel karlılıkta ise sadece %2'lik bir artış önümüze çıkıyor. Toplam finansal borçlarda ise finans dışı şirketlerin %12'lik bir artış var ilk çeyrekte. Piyasa tahminlerine baktığımız zaman da piyasanın %4 üzerinde gelmiş açıklanan kar rakamları. Konsensus beklentilerden %4 daha fazla kar rakamları açıklamış şirketler. İş yatırımı beklentilerindense %6 daha yüksek gelmiş gerçekleşen karlar finans dışı şirketler için. Burada iş yatırımın tahminlerinin piyasanın tahminlerine göre biraz daha muhafazakar olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Tekrar piyasaya dönecek olursak, piyasada yabancı çıkışı devam ederse ve yurt dışına satış ağırlıklı bir hafta olması durumunda bu hafta zayıf bir endekse karşılaşabiliriz. Yukarı yönde takip etmemiz gereken ilk direnç 102.300. Burayı kırdığı zaman uzun zamandır içinde işlem gördüğü şu dörtgeni yukarı doğru kırmış olacak. Böyle kırılmalarda kırılmanın olduğu tarafa doğru sert hareketler görülebilir. Son düşüşün düzeltme seviyelerine baktığımızda da 98.350 seviyesi karşımıza çıkıyor destek olarak. Buranın altında ise rahatlıkla tekrar buranın altını kırarsa eğer, buraya altına geçerse rahatlıkla 50 günlük ortalama fiyat seviyesi olan 95.500'e kadar geri çekilme görmemiz mümkün. Ama bu hafta 97.750 seviyesindeki destek dönüş için daha yüksek ihtimal gibi gözüküyor. Eğer yurt dışı kaynaklı çok sert satışlar görmezsek. Bu hafta yurt içi tarafta 20 Mayıs'ta tüketici güveni, 21 Mayıs'ta PPK'nın faiz kararı, 22 Mayıs'ta da reel sektör güveni ve imalat kapı sanayi kapasite kullanım oranı verileri takip edilecek. Amerika tarafında ise FOMC toplantı tutanakları, Mayıs ayı imalat ve hizmet PMI rakamları, ikinci el konut satışları ve haftalık işsizlik başvuruları takip edilecek veriler arasında. Tabi bu arada endekste 100 bin üstü harekette kalıcı olamadık ama Türk lirası swap hattı anlaşması haberleriyle tekrar 7 seviyesinin altına gerilemiş durumda. Geçen hafta Reuters'ta yer alan habere göre Türkiye, Japonya, İngiltere ve Çin'le swap anlaşması için görüşüyor. Katar'da da mevcut hattın kapasitesinin arttırılması gündemde habere göre. Tabi bu haber TL alımlarının artmasına yol açtı TL'de ve kur tekrar 7.24 atandan sonra 6.90 desteğine kadar geri çekildi. Hesaplamalarımıza göre dış ticaret bazlı bir anlaşmada Japonya ile 500 milyon dolar, İngiltere ile de 10 milyar dolarlık bir swap hattı açılabilir. Burada şu hatırlatmayı yapmak yerinde olacaktır. Türkiye'nin dış borç ödemelerini yapmak için swap anlaşmasına ihtiyacı yok. Gerek hazine ve bankalar gerekse şirketler ihtiyaç duyulan döviz likiditesine sahip. Açılacağı söylenen swap hattı Türkiye'ye ilave bir kaynak değil, likidite sağlayacak. Daha önce Nisan ortasında da benzer haberler çıkmıştı ama açıklama gelmeyince olumlu tepki sınırlı kalmıştı. Tabii son hareketle birlikte haftalık olarak baktığımızda da gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde dolara karşı en iyi performans gösteren para birimi olduk. DXY endeksi tekrar 99 seviyesinin üzerine attı. Buranın üzerine kapanış yapmasına rağmen TL'nin geçtiğimiz haftaki değer kazancı devam etti. Bunu da hatırlatmakta fayda var.
Bu hafta Türk lirası için takip edeceğimiz destek 6.80. Yani şurası, buranın altında TL'nin değer kazancının artışı hız kazanabilir. Swap'la ilgili somut haber akışı olması durumunda 6.86'ını görmemiz de muhtemel. Olası bozulmalarda tekrar 7 direnci gündeme gelecektir. Burası aynı zamanda endeksin 100.000 seviyesi gibi kur içinde psikolojik bir direnç seviyesi haline geldi. Buranın üzerine tekrar atarsa 7-10 hareketi oldukça hızlı olabilir. Ama bu hafta işlem bandının 6.80-6.95 arasında olması çok daha olası. Şimdi bu hafta endeksin ayrışmasını beklediğimiz, teknik takip sistemimizde takip edeceğimiz hisselere geçelim isterseniz. Birinci çeyrekte güçlü operasyonel sonuçlar açıklayan BİM, birinci çeyrek finansallarında yaklaşık yıllık bazda %100'lük bir artışla 430 milyon lira net kar açıkladı. Bu da piyasa beklentisinin yaklaşık %13 üzerinde gerçekleşen bir rakam. Tabii hisse bu sert hareketi yapmıştı zaten geçtiğimiz hafta. Burada 55 desteğin altı, yaklaşık 54-50'nin altı kapanış stop olmak üzere takip edilebilir. Ama burada önemli olan seviyemiz 56-60 seviyeleri. Tekrar 56-60 üzerinde kalabilirse hafta başında mevcut hareketin devamını oynanabilir. Aselsan şirket karını 2 Haziran'da açıklayacak. Piyasa 718, biz 855 milyon TL'lik bir kar rakamı bekliyoruz ilk çeyrek için. Burada 28.57 desteği önemli. Buranın altı kapanış stop olmak üzere takip edilebilir diye düşünüyoruz bu hafta. Özellikle 29.70'in üzerinde doğru ataklarda hissede alım iştahı artacaktır. Türk Traktör Nisan ayının sonlarına doğru hem piyasanın hem iş yatırımı beklentilerinden de yüksek 84 milyon TL net kar açıklamıştı. Şu son hareketin içerisinde açıklanan finansal sonuçlar var aslında. Ama hisse halen güçlü durmaya devam ediyor. 60 desteğin altına inmediği sürece halen hissede pozitif düşünebiliriz diye düşünüyorum. Eğer hafta başında 62.70, 62.80 üzeri açılışlar görebilirsek tekrardan değerlendirilebilir. Alarko teknik olarak iyi duran hisselerden hafta başında eğer tekrar 4.82 üstünde hareketler görebilirsek hissede yukarı yönde potansiyel olabilir. Takip etmemiz gereken destek seviyesi 4.75, 4.75 seviyesinin altında eldeki pozisyonlar gözden geçirilmeli diye düşünüyorum. Zaten yukarı hareketi yapacak olursa da zaten MACD tekrar yukarı doğru dönmüş olacaktır. Enerjisa son dönemde iyi performans gösteren hisselerden hafta başında 7.70 altında hareketler görmezsek eğer yukarı yöndeki pozitif hareketin devamı beklenebilir. Burada ilk direnç 8 seviyesinde. Böyle bir durumda 8 direnci hedeflenerek pozisyonlar denilebilir ama 7.70'in altı kapanışlarda pozisyonlar gözden geçirilmeli. Datagate, geçtiğimiz hafta teknoloji hisselerine bir ilgi vardı. Hisse Şubat ayından gelen düşen trendin üstünde kapanış yapmayı başardı. Zaten kanal desteğinden de döndü görmüş olduğunuz gibi. Burada takip etmemiz gereken direnç 9.23. 9.20'ye doğru ataklarda hissedeki yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. Ama her halükarda yaklaşık 8.90, 8.85 gibi seviyelerde mevcut pozisyonlar gözden geçirilmeli. Zaten beklediğimiz hareketi yaparsa MACD'de alıma dönmüş olacak.
Cemtaş, diğer saydığımız hisselere göre bir miktar sığ olabilir ama hisse 7.38 altına inmediği sürece yukarı yönde potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Burada karşımıza çıkacak ilk direnç yaklaşık olarak 7.55 seviyelerinde. Oranın üzerindeyse zaten alım iştahı artabilir. Zorlu Enerji ise geçtiğimiz hafta 1.38'e kadar geldi ama buralarda kalıcı olamadı. 200 günlük üzeri hafta başı açılışlarda özellikle 1.35 üstüne doğru ataklarda tekrar ilk etapta 1.38 hedeflenerek pozisyonlar denenebilir. Zaten 1.38'in üzerinde de Mart ayından beri gördüğü en yüksek seviyeyi tekrar geçmiş olacak. Burada takip edilmesi gereken destek seviyesi ise 1.31. En geç 1.31'de eldeki pozisyonlar gözden geçirilmeli. Otokar, Mart ayındaki düşüşün düzeltme seviyelerine baktığımız zaman yaklaşık 133.650 seviyesi karşımıza çıkıyor ilk destek olarak. 133.650 altına inmediği sürece yukarı yönde potansiyel olduğunu düşünüyoruz ama 130 seviyesinin altında mutlaka eldeki pozisyonlar gözden geçirilmeli. Saydığımız hisseleri bu hafta hisse izleme listemizde izliyor olacağız. Gelebilecek yeni bir haberin veya daha önce piyasaya düşmemiş, henüz fiyatlanmamış bir gelişmenin gündeme gelmesi kısa vadede endeks ve hisselere beklenmedik satışlar getirebilir. Bunu da hatırlatmak istiyoruz. Herkese önce sağlık, sonra da bol kazançlı bir hafta dilerim.